Sizlerle birlikte ve Ali ile birlikte PUBG Mobile her uçmaya çatan bir olay oynuyoruz.
Bay bay, ben Yavuz'la konuşacağım. Seni satacağım. Şaka şaka. Asla. Yavuz kim ki lan? Kim lan o?
Kanka ben Yavuz'u tanımıyorum yani. Yavuz diye birini tanımıyorum ben. Birisi daha atlamış buraya.
Bir şey ne?
O bizden önce düşmüş.
Kim nereden bildin?
Dibimizde de ondan. Kanka onu yumrukla almaya çalışalım mı?
Gerek yok.
Var.
Seviye 2 yelek. Güzel. Evet lan dibimde.
Arkadaşlar oyunum kasıyor.
Evet lan nerede nerede nerede? Söyle indireyim.
Seri silah.
Nerede?
Ne nerede?
Hayvan mı diyeceğim?
Hocam geldin mi? Ha, geleyim mi?
Üst katta 4x.
Sen buradayım. Görmüştüm merdivende var ya, hayallerim yıkıldı.
Çok şey yapma ya.
Kanka atayım mı?
İstersen.
Yapma yapma.
İsterim.
Ben de sana bir şey yapacağım.
Dur şurada adam mı var? Yok mu? Gel kanka atayım.
Sen yanına gel ve ilk önce.
Nasıl çıktın bu arada oraya?
Çatısı var. Çatıya gel.
Orasını biliyorum. Nasıl çıktın?
Oğlum arkandayım. Kör. Dur dur. Geldim. Gel. Oğlum merdiven var ya.
Ya al 4x'i.
Hayır hayır gel. Çok az.
Dur 4x'i geri alayım o zaman.
Böyle. Lan gel.
Geliyorum.
Arkandayım kör.
Dur bir seviye 2 çantayı da alayım yolda. Bak.
Bak git şimdi oraya.
Yavuz arıyor.
Şuraya git.
What? What the?
Ben attım onları ha.
Adamsın.
Hamas lan ben aldım ha.
Ah, ben de M164'ü attım. UMP ve
6 A4.
ya işte her neyse artık adı onun. Çatıdan atladım kanka, üşenmiştim, ne yapayım.
M164 gibi ya.
Ben dikenli tuzak aldım ya, ne olur ne olmaz.
Aynen aynen lazım.
Sana atayım o zaman, ben kullanamıyorum çünkü.
Yok yok sen de sakın atma.
İyi o zaman yere atayım. Ah, kullandım gitti.
Ben bunu aha mesaj geldi mi sana da?
Hayır.
Bana geldi, M762 baslandı.
Yok lan orijinalmiş. Eski gibi. AK bufflanmış. Tam AK bufflanmış. AK bufflanmış. AK'yi buldum arkadaşlar. Sevmeyenleriniz bile şu an ben de sevmiyorum ama ben M416'cıyım.
Ben AK'ciyim.
Arkadaşlar bufflanmış, şu an en güçlü silah o.
Vallahi ama.
Vallahi gel.
Aa, yok kanka, ben esporda değilim.
Ben de esportta değilim. Yo anasını satayım.
Satma. Ama şık. Bizim 2 numara bayıldı. Yardıma gideceğim ben. Yardıma gideceğim ama adamı öldürmeyeceğim. Onu öldüren adamları öldüreceğim. Sonra
Hayır lan 2 numara mı? O Adana'da.
kanka biz de İspanya'dayız. Kanka alan geliyor.
Aynen beni takip et. Ay, bu kadar loot bize yeter. Bende az var ama.
Ben de FAMAS ve UMP var zaten.
Aa kanka şu arkadaki yeri göstersene arkadaşlara.
Hangi arkadaki?
Bak arkana bak, dünya çok güzel değil mi?
Aynen. Ay benim böyle puzzle'ım vardı. Çok güzel.
Keşke böyle gerçekte böyle bir yer olsa. Her yer kar olsa.
Ay ben kara bayılırım.
Bir de yan yana otursak düşünsene.
Ha, Ali'nin adresini bilsem evine geleceğim, yemin ediyorum ya.
Ben onun meyve alayım gelir.
Vallahi ama.
Evet.
Adresi verirsin bak.
Allah! Drop düşmüş Deniz.
Kanka ben drop'a yürüyorum.
Lan nasıl hiç çıktı? Oğlum yapmaya gerek yok bence.
Allahu Ekber. <laughs> Allah.
Şu an hile olsam bir tek drop'un yanına gitmek için kullanırım.
Ha?
Şu an eğer hile olsam bir tek drop'un yanına gitmek için kullanırdım.
Kanka biz böyle yürüyerek ne kadar sürer bilmiyorum ama. Kanka niye frenledin?
Çünkü
Ya keşke yanında adam olsa seni bayıltsa, ben de o adamı bayıltsam.
kötü düşünme.
Loot için mi? Ah alan geliyor vallahi, ben bilmem.
Yanıma gel sen.
Orada alan var.
Hayır yani burada arabada var da neyse almayayım.
Al lan.
Patlattım. Şaka lan şaka, önümüzde drop var, koş.
Allah! Koş, drop daha önemli.
Alandan mı?
Evet, çünkü orada araba da var büyük ihtimalle.
Orada adam da var. Hayati risk de var. Lan videoda olduğumuzu unutmuşum. Yemin ediyorum videoda olduğumuzu unutmuşum ya.
O nasıl bir kapı sesiydi lan?
Bizim evden çıktı. Ben drop'a bakacağım.
Ben de.
Abi bak az önceki el drop'u sen aldın.
Gidelim.
Bu el ne olursa olsun AVM dışında benim.
O zaman Groza ile M249.
MK.
Oğlum en sevdiğim silah.
O Groza'dansa AUG olsa olur mu?
Sakın alma, sakın alma, sakın alma. Girilmez bölge orası, girilmez bölge. Girmiştik ya, hatırladınız mı arkadaşlar? Ha? Dur. Anne hayır.
Ne zaman gideceksin?
Yok kanka girilmiyor. Ya girilmez bölge. Kanka hayır, çok vuruyor, geri git.
He?
Ya hatırladın mı?
Kanka.
Bir kere daha olmuştu aynı bir yerde.
Deniz ben gidiyorum.
Hatırladım. Görüşürüz dede.
Görüşemezsek bay diyelim. Tamam mı?
Nereye gidiyorsun dede?
Arkadaşımın yanına gidiyorum.
Videodayım bu arada.
He?
Videodayım diyorum.
Video mu?
Evet, YouTube'da. Hadi. Hadi. Görüşürüz. Arkadaşlar dedem.
Tamam hadi hoşça kal.
Kanka biz de o zaman buradaki drop'a gideriz yani.
Hayır anne.
Allah.
Hayır.
Allah avradı.
Oğlum anne değil.
4 numara.
Ya senin uyuştuğun yüzünden.
Geri zekalı beni zibilyon kere ezdiğin için uyuşup. Zibilyon kere ezdin beni.
Heh, dur şimdi o arabaya bineceğim.
Lan. Ben bug'a girmişim ya.
Sen jipe bin, sen jipe bin, ben geleceğim. Sen jipe bin.
Ya ben seninle gelmek istiyorum ama.
Aa dur bir dakika, şimdi ben çözeceğim o olayı. Şimdi sen jipe bin.
Şöyle bir süreyim mi bineyim mi?
Binsene oğlum. Bilmem bin. Tamam şimdi dur bakayım izle. Dur vardı kanka. Uçan bug'ı yaptım arkadaşlar. Bu bug'ı bilmeyenler için dünyanın en büyük bug'ı.
Aha başlık çıktı. Takım arkadaşım.
Clickbait mükemmel. Bu arada ne ara 18 kişi kaldı?
Önemli mi?
Evet. Arkadaşlar benim izlediğim bir tane YouTuber bir maçta 31.
Çekil öyle anlat. Çekil öyle anlat.
Arkadaşlar benim daha önce izlediğim bir YouTuber 31 kill almıştı bir maçta.
Oğlum niye biliyorsun? Çekil. Ya Deniz! Çıldıracak ya. Bak birinciydi. Oğlum çekilsene.
Kanka bu sefer ben uçtum.
Ya lan çekil. Bak ölüyordum, görüyor musun? Motor nerede?
Kanka bug'ı yaptın az önce.
Ya Deniz bir çekil ya.
Kanka az önce bug'ı yaptın.
Motor şuraya kadar gitmiş.
İşte kötü mü? Bug'ı yaptın.
Ya bak değil bu, bir bok var.
Oyun hatası mı o zaman ne bileyim. Şaman oyuna döndük ne oldu diyorum. Arkadaşlar Ali bug'ı beceremedi. Allah'ım Ali bug'ı becerene kadar kaç kişi öldü? 6 kişi öldü, 6 kişi. Ömrümden çaldığın o dakikaların hesabını vereceksin lan.
Neye?
Lan.
Şarjörünü
Kanka 6 4 mermi harcadım.
anladın mı?
Hayır.
Şimdi size şunu yapacağım.
Ha.
İkinci de kırayım. Kırayım. I'm only human after all. I'm only human after all. M762 nerede? Şaka yaptım, o iğrenç. Maybe I'm foolish. Dışarısına bakayım. Aynen. Tam o ev. Hadi bir gidelim. Hadi lan. AK buldum da o yüzden. Geliyorum kanka, dur gereksiz itemlerimi atayım. AK önemli. Gereksiz itemlerimi atıyorum. AK'yi alıyorum. Yapma. Ali'nin aldığı mesaj. Deniz manyakmış. Gerizekalı bu çocuk ya.
Bak Deniz, ben çok komik bir ben biliyorum. Gel yanıma.
Arkadaşlar bizim Ali hiperaktif oldu.
Şimdi yolda dur sen. Sadece kıpırdamadan dur.
Ne yapıyorsun lan sen bana? Hadi anam sen, ben seni götürürüm. Hadi bak.
Aslında eskiden uçuruyordum.
Kanka alan geldi, hadi bakmak yapacağız.
Ondan sonra motoru yok. Var var var. Gel. Gel gelme. Çok vuruyor. Gelme. Silah bırak.
Orası girilmez bölge mi? Oh.
Ananı satayım. Hiçbir şey.
Arkadaşlar M416 Ali'ye ihanet etti. Bu arada arkadaşlar bu videodan önce Ali ile bir kere win aldık.
Aynen. Şimdi de ikinci olduk zaten.
Aynen. Birleş almışsın. Helal. <laughs> Kanka birleş birleştir yani. Benim hesabım bu hesap. I am here.
O zaman bir ambar oynayalım mı?
Kütüphane keşke açık olsa ya.
Aynen.
Çok eğlenceli. Bir ambar oynuyoruz o zaman. Hadi arkadaşlar. Ambar oynayacağız. Arkadaşlar şimdi bu videodan sonra Deniz'le biz kapışma videosu çekelim mi eğlence parkında?
Aynen, kiralama kapışması ambarda.
Hayır, eğlence parkında birbirimizle savaşalım, sonra ambarda kiralama kapışması yapalım.
Ben şeyi indirmedim kanka ya.
Kanka bir dakika.
Eğlence parkını indirmedim ben.
Keşke indirseydim. Neyse. Tamam zaten şey yapalım.
Livik'te, Erangel'de ve Ambar'da kiralama kapışması yapacağız arkadaşlar bu videodan sonra. Onu da kaçırmayı unutmayın yani. Arkadaşlar bu arada uzun süredir abone olmuyorsunuz. Ama bir kişi abone oldu zaten. O da Brawl'da tanıştığım biriydi. Bir tane adam kanal adını verdim, abone oldu.
Ben bir tek M406 ile 4 kullanıyorum.
Ben AKX'de mi alayım?
M406 ile aynı.
Ben Scarlet ve AKX'de kullanıyorum. Kanka bir silah bulmuşum.
Kale. M200 değil mi?
Evet. Ya nereden yiyorsun? Ya nereden vuruyorsun sen bana ya?
Seni öldüreni öldür.
M762.
Arkadaşlar
M762. Ya var ya, ben oradaki adamım. Bu ben senin yapacağım işte. Kanka Call of Duty biraz zor olabilir. Ama şey videosu net. Şey Food Gang videosu çekeriz. Benim ya şerefsiz. Aha. Ben seviye 3 kat. Kanka ayıp. Kaç kilin var?
Ananı satayım.
Kaç kilin var? 3 4. Bu kanka keşke kill kapışması olsaydı lan bu.
Oğlum nereden sıkıyorsun? Senin kafanı.
Bu arada bu kıyafette hack. Bu kıyafette hack öldürdüm lan. Ortada AVM var. Ben orada. Almazsam tabii. Renksiz sarılı.
Yok lan o çok öldürüyor.
O
O hiç vuramaz.
hep beni öldürüyor.
Ben şimdi oynamaya başlıyorum işte.
Ah, gördüm. Arkadaşlar siz. Evet.
Kim?
Ya arkadaşlar böyle şey yapıyor. Ali bak, hiçbir videoyu da izlemiyorsan bu videoyu izle, orada nasıl kilim çaldığını.
Hangi adam? Donluyu mu?
Evet.
O donluyu ben almadım ki don.
Bir tanesini sen orada aynı yan yanaydık adam al.
Hayır, ben oradaki sarılı havadakini aldım.
Oh, AVM'de benim.
Tamam ben bunu aldım. Kanka kilini çaldıysan çok özür dilerim.
AKXT Allah'ınız. Neyse şeyle yeni ilk kilimi aldım ha. Allah. Ya. Arkadaşlar oyuna kesinlikle M416 ve AVM pardon M416 var lan, ben ne diyorum. M416 XD ve AVM XD kesinlikle eklenmeli.
AVM X'e gelmesin.
Kar 98 XD yok, o var mı ben bilmiyorum.
Yok ama gelse iyi olur.
M416 XD mesela çok iyi olurdu. Lan nasıl, ne ara sen beni geçtin? Adi herif. Vay şerefsiz vay. Ne ara geçtin sen beni?
Videoyu kapatıyor muyuz bir maçta?
Bir maç daha. Arkadaşlar bundan sonraki ay arkadaşlar bizimki hayvan eti yemiş, kusura bakmayın ya. Siz kusura bakmayın, abonelikten de çıkmayın, abone de olun yani siz bile
Ben yapmadım, kuzenim yaptı.
ya kuzeninde bile değilsin ki sen. Kendi odamdayım diyordum çünkü.
Görmüyor ki siz beni.
Ben görüyorum. Arkadaşlar Ali ile daha iyi bir imkanımız yok. Ama biz de böyle telefondan konuşuyoruz. Yani böyle idare etmeye çalışıyoruz. Sonraki videolarda Meet'ten halledelim.
Hı hı.
AKX ve M416 ama ben M400 taşıyacağım ya.
Ananı avradına elim kaydı. Ay.
Rakibin ilk kili benden kanka, rahat ol.
Hayır vermem.
İlk beni öldürdüler o anlamda diyorum ben. AVM. And the sky fall when we cry. Ya nasıl kaçıyorsun artık, kaçma be çocuk.
Ya yeter ya, adamı eşya eşya çıkıyorum, öldürüyor beni ya.
Ya ah batsın AVM. AKX deli. Lan 2 numarada kilini çalıyor. Allah'ım, AVM'nin de mermisi bitiyor zaten ya.
Birisini kafadan M24 XL aldım.
Birisini aldım. Kanka ölmeden önce AVM ile son direniş. O hareketimin adına son direniş koyuyorum kanka.
O zaman videonun adı son direniş. Tamam bak aklında tut, tamam mı? Son direniş.
Her videoyu atmadan önce izlediğim için biliyorum video ismini yapacağım, rahat ol.
Ya şu mavili var ya, tam bir şey derdim de şimdi söylüyorum ulan kafana sıçayım.
Arkadaşlar Ali'den klasik bir küfür etme yani, alışın artık siz de. Lütfen. Yani ben bile tutamıyorum yani, siz öyle düşünün. Oh.
Lan herkes kilimi çalıyor ananızı ya.
Ben çaldım.
Evet. Birisi 2 numara, diğerini de 4 numara çaldılar.
4 numara benim.
Biliyorum.
Benim adımı direkt versene gerizekalı.
Ben birisini M24 XL'le kafadan aldım. Dürbünsüz Moskopet çal.
Yani 20'ye 20 bu arada çok çekişmeli gidiyor. Ne diyorum lan ben, 22'ye 20 oldu. 23'e 20. Kanka ben bundan sonra hep skoru söyleyeyim. Bize hayırlı oluyor ya.
Oğlum ben M24 XL'yi 5 kişi arka arkaya aldım.
Lan benim bile 4 kilim var.
Kafana sıçayım mermi.
Kanka o adımı da ben aldım.
AVM.
Bana sal.
Çok geç.
Al tekrar aynı silah. Ya oynayamadığın bir silah neden alıyorsun?
İlk killimi aldım.
Ne biçim?
Ya AVM tek atıyor hele hele. Hele hele killini çaldım. Arkadaşlar
AVM tek atıyor ama adamın seviye 3 kaskı vardı bir de ilk ben sıktım, sen son vuruşu yaptın.
ben altına vurdum.
AVM altında o şey sayılmıyor. Çaldım çaldım işte.
Yeleğine vurdum. Çalmadım. Abi bir tane vurdun, ne çalması?
E tamam, bir taneyle AVM seviye 3 kask varken tek atmıyor. Neyin iddiasındasın?
Ama kafadan vurmadım işte.
Ben kafadan vurdum.
Vallahi hadi ben bir yelekten vurdum işte. Hem o sırada sen de ölmüştün, nasıl ki?
Alakası bile yok. Varilin içinde yok.
M249. Bunu da ben alacağım. M249'umu da adamların üstüne puçluyorum, korkmuyorum. Arkadaşlar yine kaybedeceğiz ya. Benim sayemde kaybettik. <laughs> Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bakın ya az önceki el sen yine 11 almıştın, ben yine 6 almıştım. Kadere bak, kadere. Yine aynı skorla kaybetmişti de. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.